Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 1 Nisan 2022 Cuma işaret ediyor. Yeni bir aya başlıyoruz. 1 Nisan şakaların yapıldığı bir dönemdi. Bir dönem ama artık o şakalar değil. Biraz sonra söyleyeceğim zamlar gerçek, şaka değil. Bunlar daha evvel bu şekilde yapılır. İşte özellikle sporda da yapılır. Transfer şunlar yapıldı, bunlar yapılır. Sonra da Nisan 1 şakası denirdi. Şaka günü mü yoksa gerçekler mi? Biraz sonra söyleyeceğim hepsi gerçek, şaka değil. Manşetler programının 572.si. İzmit'teki evimden yaptığım yayının 171.sinde karşınızdayım ve canlı yayında birlikteyiz. Rusya-Ukrayna savaşında bugün 37. gün ve bombalar yağmaya devam ediyor. Siviller ölmeye, çocuklar ölmeye, insanlar yurdundan evinden uzaklaşmaya devam ediyor ve harap olmuş bir kentlerle, bir Ukrayna ile karşı karşıya kaldığımızda belirtmek istiyorum. Ve gelelim zamlara. Evet, Nisan 1 ve yağan zamlarla, Ramazan'ı zamlarla karşılıyoruz. Hani KDV indirmiştik ya, hani %18'den %8'e indirmiştik ya, hani yandaş medya sevinçli haberler, manşetler atmıştı ya. İşte onların indirimin sonrasında karşımızdaki rakamlar. Bir bakalım ne olmuş. Doğalgaza konutlarda %35. Hani %18'den %8 KDV indirmiştik ya temel ihtiyaç maddelerinde. %10'luk bir indirim vardı ya hani ya. Doğalgaza %35 zam. Sanayide ise kullanılan doğalgaza %50 zam. Bu ne demek? Üretilen her ürüne zam demek. Konutlardakinin dışında sanayideki %50 zam da yine tüketiciyi etkileyecek. Sanayici ne yapacağını şaşırıyor. Çünkü yurt dışındaki rekabeti, yüksek fiyatlarla ürettiği malı satamamayla karşı karşıya kaldığında belirtiyoruz. Çünkü doğalgazda gelen bu zam girdi maliyetlerini daha da artıracak. Fırınlardaki ekmek ve pide fiyatlarını arttıracak gibi bir durumla da karşı karşıya bırakacak bizi. Türk Telekom toplam internet tarifelerine %67 zam yaptı. Bu da ne olacak? Türk Telekom'dan internet altyapısını alanların zam uygulayacağı anlamına geliyor. %67 Türk Telekom internet uygulamalarına %67 zam yaptı. 11 ayın Sultanı Ramazan bu akşam kılınacak ilk teravih ve kalkılacak sahurla başlıyor değerli izleyiciler. Kocaeli'de bu akşam sahura kalkacaklar. 05.09'dan itibaren, yani 5.09'dan itibaren oruç tutmaya başlayacaklar. Yarın akşam namazı, yani iftar içinde okunacak ezanın saati ise 19.32 değerli izleyiciler.
Seçim kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Seçim barajı %10'dan %7'ye indi. Hayırlı olsun. Tabii bu sadece baraj olayı değil, işte Cumhurbaşkanı, mevcut Cumhurbaşkanı'nın yarışacağı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde devletin tüm olanaklarını kullanacak öyle bir kanun da var. Tabii bu kanun tasarısını veya kabul edilen meclisteki bu kanunu Anayasa Mahkemesi'ne taşınacağını da söyleyelim. Ve bu bir yıl sonra uygulanacak bizim anayasamıza göre. Yani 2023 seçimlerinde uygulanacak eğer 2023 seçimleri erken yapılmazsa, 2023 yılında Haziran'da yapılırsa. Tabii Anayasa Mahkemesi'ne gidip Anayasa Mahkemesi bu kararı bozmazsa. Hep bunlar önümüzdeki süreçte tartışacağımız nokta olarak karşımıza duruyor ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP ve MHP'nin oylarıyla kabul edildi. Gelelim Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı Covid-19 açıklamasına. 272.196 test yapılmış. 14.336 kişi de Covid-19 testi pozitif çıkmış. Yani hasta. 56 kişi yaşamını yitirmiş son 24 saatte. 16.435 kişi ise iyileşmiş. Aşağıya baktığımızda adeta yok hükmünde %93.09 birinci dozun oranı, %85.35 ikinci dozun oranı, 146 milyon 995 bin 383 kişiye aşı olmuş bugüne kadar ülkemde. Düne baktığımızda 146 milyon 940 bin 492 idi. Yani işte 15 bin civarında bir koskoca bir günde ülkemde aşı uygulaması yapılmış. 57 milyon 781 bin 315 birinci doz, 52 milyon 977 bin 660 ikinci doz, 27 milyon 634 bin 47 üçüncü doz uygulaması sayısı değerli izleyiciler. Bakalım Kocaeli'de durum ne? 5-6 gündür hala %82 değerli izleyiciler. İkinci dozun nüfusa göre oranı 18 yaş ve üstüne göre. 14 milyon 859 bin 560 ülkemde bugüne kadar Covid-19 testi pozitif çıkanların sayısı. 97 bin 816 kişi ise Covid-19 nedeniyle ülkemde yaşamını yitirmiş. 486 milyon 561 bin 386 vaka sayısı var dünyada. 6 milyon 138 bin 89 kişi yaşamını yitirmiş dünyada Covid-19 nedeniyle. Ülkelere vatandaşına uygulansın diye 11 milyar 256 milyon 708 bin 780 aşı verilmiş. Bu verilen aşılar sonrasında dünyadaki ülkeler vatandaşlarına 4 milyar 545 milyon 525 bin 599 aşı yapmış.
Dolar 14 lira 67 kuruştan güne başlıyor haftanın son gününe. 16 lira 26 kuruştan euro haftanın son iş gününe başlıyor. 913 lira altında bir yükseliş söz konusu düne oranla. 1503 lira çeyrek altın, 3011 lira yarım altın, 5996 lira ise tam altın işlem görmeye başlayacak bu sabahtan itibaren. Milli maç arası nedeniyle oynanamayan maçlar vardı. Süper Lig ve 1. Lig'de müsabakalar da devam ediyor. Bu hafta itibariyle Spor Toto Süper Lig'de Ahmet Çalık sezonunun 31. haftası yarın oynanacak 4 karşılaşmayla başlıyor. Saat 13.30'da GZT Giresun Demir Grup Sivas, 16'da iki maç var. Yukatel Kayseri Fenerbahçe, Altay Fraport Antalya, 20.30'da ise Galatasaray Babakars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Pazar gününün programında ise saat 13.30'da Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü, 16'da iki mücadele var. İttifak Holding Konya Göztepe, Aytemiz Alanya Çaykur Rize. 20.30'da ise Trabzonspor Fenerbahçe, Trabzonspor Beşiktaş karşı karşıya gelecek Trabzon'da. Pazar günü iki maçla hafta tamamlanacak. 20.30'da oynayacak bu karşılaşmalar. Medipol Başakşehir Öznur Kablo Yeni Malatya, Atakaş Hatay, Adana Demirspor. Spor Toto 1. Lig'e bakalım. 30. haftada Kocaelispor'un rakibi Altaş Denizli. 6 puanlık bir maç. Mutlaka kazanılması gereken bir karşılaşma. Saat 13.30'da başlayacak Kocaeli Stadı'nda. Turgut Doman tecrübeli bir hakem 1. Lig'in. O yönetecek karşılaşmayı. Cemal Alpay, Burak Cansız kendisine yardımcılık yapacak. 4. hakem ise Yücel Büyük. 3. Lig 2. grupta 32. haftada Pazar günü saat 13'te Darıca Gençler Birliği Siirt İl Özel İdaresi Sporu konuk edecek. Yine 3. Lig 3. grupta ise Belediye Derince Spor kendi sahası deplasmanda Karbel Karaköprü Belediye Spor'a konuk olacak. Müsabaka saat 14'te başlayacak. Evet, böylesi bir bilgilendirme ve böylesi bir süreç sonrasında bakalım il gazetelerinde bugün ne var? İlçe gazetelerinde bugün ne var? Tahir Büyükakın'ın dün 3 yılını değerlendirdiği toplantının yansımaları nasıl? Bir başlayalım. Kocaeli Gazetesi, Tanzer Onur'un yönettiği gazete. Başkan Tahir Büyükakın üst başlığıyla 1095 gündür gece gündüz çalışıyoruz şeklinde bir açıklama yapmış. Herkes farklı gözle baktı bu olaya. Biz de farklı gözle bakacağız. Okudukça veya söyledikçe veya haftanın ilerleyen günlerinde. Lansmanda 31 Mart 2019'da yaptığı öncesinde, seçim öncesinde yaptığı lansmanla bugün ben bu projeleri bitirdim de dediklerini zaman zaman karşılaştıracağız değerli izleyiciler. Kitap burada elimde. Tabii bu kitap lansman kitabı Tahir Büyükakın'ın burada. Böyle bir kitapla bize karşımıza çıkmıştı.
Ve bu kitapla karşımıza çıkarken de şunu söylemişti. Şunları yapacağım, bunları yapacağım. İşte burada yazılı hepsi. Yapmak istedikleri veya işte ne yapıldığını. Devletin yani hükümetin projelerini de bunun içerisine katmıştı. İşte onları zaman zaman alacağız, bakacağız. Diyeceğiz ki ya Tahir Büyükakın, tamam bunları yaptın, bunları söyledin. Ama burada söylemediklerin de var veya yapamadıkların var veya bunlar hükümetin projesi, sen kendine lanse ediyorsun. Sen AKP hükümetiyle, tamam AKP belediye başkanısın ama kendi projelerin mi yoksa hükümetin projeleri mi diye soracağız. Bitiremediğin, müteahhitin hep kaçtığı, müteahhitin hep gittiği projeler var. Kartepe teleferik projesini bizden saymayın diyor yaptığı toplantıda. İki firma birbiriyle yarışıyor, ondan kaynaklanıyor problem. Siz ihaleyi iptal ettiniz yüksek fiyat diye. Yani bir anlamsız anlamsız konuşmalarla karşı karşıyayız. Hep bunları zamanı sırası geldiğinde sizlerle paylaşacağız diyelim ve Tanzanya'nın sorduğu her ayın başındaki bir soruyla devam edelim. 12. kez soruyorum. 769 milyon TL'nin hesabını kim verecek? Fikri Işık'a soruyor. Bu Türk otomobiliyle ilgili ödenen para ve bu paranın hesabını kimin vereceğini Tanzanya Ünal her ayın başında soruyor. 1 Nisan'da da bunu sordu. İzmit'te kadın cinayeti üst başlığıyla karısını sırtından bıçaklayarak öldürdüğü manşetini atmışlar. İzmit Erenler Mahallesi'nde eşiyle ilgili bir problemi, eşi Perçem, Hacı Perçem tarafından sırtından ekmek bıçağıyla bıçaklanan Ayşe Perçem olay yerinde yaşamını yitirdi. Çocuğuyla birlikte kaçan zanlı Sakarya'da yakalandı şeklinde bir haberi var değerli izleyiciler. Perçem çiftinin bu mutluluk fotoğrafı cinayetle son buluş şeklinde ikisinin yan yana bir fotoğrafı da söz konusu. Yakalanan zanlı adliyeye sevk edilmiş, tutuklanmıştır diye düşünüyoruz. Büyükşehir'den Hürriyet'e ödül şeklinde, Büyükerşen'den Hürriyet'e ödül şeklinde. Bu haberi ben sizlere geçtiğimiz hafta vermiştim. Bu geç kalınmış bir haber diye söyleyelim. Rafet Yıldızlı'ya son veda. Dün Fevziye Camii'nin bahçesindeydim. Uzun zamandır böyle kalabalık bir cenazeye rastlamadığımı söyleyeyim. Yani sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, kentin her kesiminden insan vardı değerli izleyiciler. İşte valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı, işte önceki dönem belediye başkanı, şimdi Cumhurbaşkanlığında görevli İbrahim Karaosmanoğlu, siyasi partinin il başkanları, yani bakıldığında Türk örf ve adetlerine göre bir cenazede nasıl davranılması gerektiğini ortaya koyan bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Tabii Rafet Yıldızlı'nın bu kentte hem iş insanı hem de siyasetçi olarak ve yaptığı büyük bir iz var. Bıraktığı çok büyük bir iz var. Oğlunun Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı olmasının getirdiği bir bölüm de tabii ki bu gelen özellikle genel merkezden gelenleri de bu şekilde de sayarsak gerçekten önemli bir cenazenin buluşmasıydı. Böyle bir tablo yansıdı Fevziye Camii'nin avlusunda.
Büyükerşen'den Hürriyet ölüdür ki bakıldığında İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet çok iyi bir ev sahipliği yaptı. Kadın olmasına rağmen caminin avlusunda herkesle gelenlerle iyi bir ev sahipliğini ortaya koydu. Tabii aile iki oğlu başsağlığı taziye uzun kuyrukta oluşan taziyeleri kabul etti ve avluda da İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve ekibini kolonyasıyla, lokumuyla, yaptığı davranışlarla, yaşları oturtturacak yerleri bulmasıyla gösterdiği önemli bir ev sahipliği vardı. Bunu da bir dipnot olarak sizlerle paylaşmak isterim. Evet, böylesi bir birinci sayfadan sonra geçelim Özgür Kocaeli Gazetesi'ne. Haldız Grubun ilk gazetesi, Adem Turgut'un yönettiği gazetenin manşeti. Büyükakın 1095 günün hesabını 1 saat 23 dakikada verdiği üst başlığıyla yapılan projeler, biten devam eden projeler başlığıyla 4,5 milyar liraya 309 proje ve eser manşetini atmış gazete. Yeni fuar merkezi böyle olacak diye işte Intertex fuar alanından kaldırılan, bana göre yıkılması yanlış olan Cengiz Topel Havalimanı'nın yanına yapılacak yeni fuar merkezinin maketi ki yine betonlardan oluşan, ağacın, yeşilin çok az göründüğü bir projeyi ilk kez paylaşmış. Dip çamurun temizliği için 500 milyon TL destek şeklinde bir haber var. 2024'te borç 2 milyar 102 milyonu düşecek. Borçsuz bir belediye veya işte borcun daha aza indirileceği bir dönem. Fırıncılığın ekmeğiyle oynamak istemiyoruz. Ne demek ya? Bu kentin halkı mı önemli, fırıncılığın ekmeği mi önemli ya? Bunu söyleyebilecek cesaretin veya bunu yapabilecek bir cesaretin halk ekmek fabrikasını kurarak gösteremiyorsan oturma o koltukta Tahir Büyükakın. 4,5 milyar liralık projenin sunumu 4,5 dakika sürdü şeklinde bir başka bölüm de var. Yine gazetede ilk teravih, ilk sahur şeklinde bir bölüm kullanılmış. Polisan'da işçiye %52 zam şeklinde bir haber var. Ve tam anlamıyla gaza bastı diyor Adem Turgut, Tahir Büyükakın'ın yaptığı sunumla ilgili köşe yazısında. Geldik nereye? Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne. Mevlüt Soysal'ın yönettiği gazetenin manşeti. Büyükakın'lı 3 altın yıl manşetini atmış. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın dün Kocaeli Kongre Merkezi'nde düzenlenen programla 3 yıl boyunca neler yaptığını anlatmış. Geçelim ya, boş ver, o kadar önemli değil. Cenazesinde İzmit buluştu diyor. Gazetenin ikinci manşeti Rafet Yıldız ile ilgili. Okulların yıkım ihalesi yapıldı. Daha 18 yaşında şeklinde bir ölümle ilgili bir haber. Eşi sırtından bıçaklayıp öldürdü.
Büyükşehir 3 yılda ne yaptı diyor Mevlüt Soysal köşe yazısının başında. KDV iniyor sonra fiyatlar yine biniyor. Ali Gündoğdu'nun köşe yazısının başlığı işledik ya %18'den %8'e indirdik KDV'yi. Fiyatlar üzerine 3 katlı zamla geldi karşımıza. Diyelim ve devam edelim. Geldik Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne. Sadun Çetin yönettiği gazetenin manşeti. Büyükakın 1095 gün hesabını verdi manşetini atmış. Rafet Yıldız'ı toprağa verildi şeklinde ikinci manşet var. Eşi tarafından bıçaklanarak öldürüldü şeklinde bir cinayet haberi. İlk sahur şeklindeki bir Ramazan haberi. Sarı iyileştirmeler yeni yeni oluşuyor şeklinde bir açıklama yapmış Lastik İş Sendikası Genel Başkanı olarak. Deprem öncesi yapılanlara dönüşüm yapılmalı şeklinde bir başka bölüm de var yine birinci sayfada. Rafet Yıldız'ı CHP'nin emektarı ve simgesiydi. Sadun Çetin'in köşe yazısının başlığı. İyi, sen neden yazmadın Tahir Büyükakın'ın dünkü sunumuyla ilgili? Kızar abin sonra sana. 2 milyona tek tek hesap verdi Nurettin. Nurettin Kolay yazmış onu yani fark etmez. Final yapıyorum Uğur Ulusoy'un köşe yazısının başlığı. Evet, devam ediyoruz. Neyle devam ediyoruz değerli izleyiciler? Geldik diğer bir gazete. Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Mustafa Erbil'in yönettiği gazetenin manşeti. Başkan Büyükakın 3 yılını anlattı manşetini atmış. Tırın farını tamir etmek isterken canından olduğu ne yazık ki feci bir ölüm. İki tırın arasında kalarak yaşamını yitirmiş. Rafet Yıldızlı son yolculuğuna uğurlandı şeklinde bir bölüm de var. Üst tarafa doğru çıktığımızda İzmit Çınar Evlerinde daire içi avantajlar hızla daire içi montajlar hızla devam ediyor şeklinde bir bölüm var. İlk telafi 20.52, ilk imsak 5.09. Hoş geldin ey şehri Ramazan manşetine atılmış üst tarafta. Bayan Yavuz iş kadınlarımızı sevgi evleriyle buluşturdu şeklinde bir başka haberde yine gazetenin üst tarafında birinci sayfasında kendine yer bulmuş. Ömür Kavran'ın köşe yazısının başlığı devlet bunu vatandaşına yaparsa şeklinde değerli izleyiciler. Mavi Kocaeli Gazetesi'nde noktaladık. Geldik Haldız Grubun ikinci gazetesi. İzmit Belediyesi, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülemek için çıkan gazetenin manşeti. Başkan Tahir Büyükakın 3 altın yılı anlattı. 3 yılda 4,5 milyarlık 309 eser ve hizmet manşetini atmış. Yeni Gölcük Fuarı görüldü. Halk için ekmek üretiriz. Neden yapmadın kardeşim bunu zamanda? 3 yıl geçti üzerinden bir halk ekmek fabrikasını kuracak kadar aciz misin bu kadar para harcadın madem? Büyükşehir Körfez Temili için 500 milyon TL ayıracak şeklinde bir bölüm var. Sokak ortasında karısını öldürdü şeklindeki haberler gazetede yer almış. İşte en büyük müjde bu diyor Mehmet Özmen köşe yazısının başında. Doğum günün kutlu olsun diyor Galip Ataman. Ya zaten fazla da üzerine gidecek konuşulacak bir nokta değil. Sadece okuruz, geçeriz gideriz diyelim ve geçelim Derince Ekspres'e.
Şehitlerimizin adı sınıflarda yaşayacak manşetini atmış bugün Derince Ekspres birinci sayfasında. Derince Ekspres'te noktaladık. Geldik Gölcük Haber'e. 11 ayın sultanı geldi üst başlığıyla bereket olsun manşetini atmış. Hayırlı cumalar diyor Nurettin Şenemre köşe yazısının başlığında. Geldik Gölcük Postası'na. 3 yılda 4,5 milyarlık yatırım manşetini atıyor. Tahir Büyükakın'ın 3 yılı değerlendirdiği toplantısıyla ilgili. Ve geldik Armağan Teker'in köşe yazısının başlığına. Ticari hareketlilik ve ekonomik katkı şeklinde. Evet, artık gündeme yönelik köşeler yazıyor. Artık davranış bilimlerinden vazgeçti herhalde diyelim. Yeni habere geldik. Başkan Büyükakın görevdeki 3 yılını anlattı manşetini atmış. Rafet Yıldız son yolculuğuna uğurlandı şeklinde bir bölüm de var. Gebze Yeni Haber'in birinci sayfasında. Evet, Gebze Yeni Haber'i de bu şekilde noktaladıktan sonra geliyoruz nereye değerli izleyiciler? Gazete Gebze'ye. İki gündür yoktu, bugün var ve hizmetlerin altın payı Gebze'nin diyor. Tahir Büyükakın'ın yaptığı açıklamaya yönelik manşetiyle Gazete Gebze. Geldik Gebze Hedef'e. Yıldırım'dan şok açıklamalar başlıklı köşe başlıklı bir haber var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Darıca'da ilçe başkanlığı yaptığı dönemle ilgili bir mahkemenin ardından yaptığı açıklamayı gazete Hedef bu şekilde vermiş. Gebze Yeni Gün'e geldik. 309'u tamamlanmış, 102'si devam eden projeye 7.1 milyar TL'lik yatırım diyor. Tahir Büyükakın'ın yaptığı 3 yıllık değerlendirmeyi bu şekilde görmüş gazete. Hürses gazetesine geldik. Gebze Darıca metrosunun yarısı tamam. Sen yapmıyorsun ki bunu Tahir Büyükakın. Bunu bakanlık yapıyor. Sen bunu yapacaktın. İbrahim Karasmanoğlu döneminde bu yapılacaktı. Körfez'le Kartepe arasında işte bakanlığa devredecektin. Ama sen o projeyi askıya aldın. Gittin bu Darıca Gebze metrosunda bakanlığa devrettin. Şimdi bu projeyi ben mi yaptım diyorsun. Bu projeye bu kadar yatırım mı yaptık diyorsun. Ya çelişki burada. Devletin yani hükümetin yaptığı projeyi ortak oluyorsun. Sen şimdi Kuzey Marmara yolunda ben yaptım diyorsundur mutlaka. Ben izlemedim yaptığın açıklamayı, bakacağız. Yaptığın bu açıklama içerisinde Kuzey Marmara yolda mı var? Bunun parasını sen mi bu şekilde değerlendireceksin? Yani benim yatırımım mı diyeceksin. Zaten kitapçıkta vardı bu. Hükümetin yapacağı projeyi o kitapçının içine almıştım. Var o kitap, gördüm ben. Hükümetin yaptığı metro projesini sen kendim yaptın mı diyeceksin. İşte Kocaeli Stadı'na gidecek tramvay projesi hükümetin yaptığı, bakanlığın yaptığı proje. Oraya gidecek yolların bir bölümü bakanlık yapıyor. Onları da mı ben yaptım diyeceksin. Yani burada bir çelişki var diye altını çizelim. Zamanı sırası geldiğinde dediğim gibi sizlerle paylaşacağız bunları. Diyelim ve devam edelim. Neyle? İnternet portallarıyla. Kocaeli Gazetesi olmaz artık. Trafik polisini dövdü şeklinde sonra da serbest bırakılmış.
Kocaeli 724, Başkan Bulut Kocaeli Büyük Sanayi'ye doydu şeklinde bir açıklamasını haber yapmış. Ses Kocaeli iflas eden otelin eşyaları satılıyor şeklinde bir bölüm var. Nazlıcan Arslan şimdi size soruyorum şeklinde babasının 41 gündür öldüren katillerle ilgili dosyaya avukatı ve kendisinin ulaşamadığını ve bu konuda neden bize ulaşamıyor, herkes bazı şeyleri biliyor, biz neden dosyaya ulaşamıyoruz, oradaki ifadeleri alıp üzerinde çalışamıyoruz diye bir değerlendirmesi var ve hala resmi bir açıklama yapılmamasını dile getiriyor değerli izleyiciler. Denge Kocaeli. Beton mikseriyle çarpışan otomobilin sürücüsü ölümden döndüğü haberini paylaşmış. Bugün Kocaeli iki tırın arasında kalan sürücü hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet dileyelim. Barış Kocaeli 7 metrelik boşluktan aşağı düştü. Evet, fren yerine gaza basınca ve gaz pedalında takılı kalınca böyle bir kaza meydana gelmiş. Bağımsız Kocaeli yaralı sürücü sedyede hüngür hüngür ağladı haberini paylaşmış. Çınar Haber, Alaaddin Sarı sosyal yardımlarda %60 zam verdiler şeklinde bir lastik sendikasıyla Pirelli, Brisa ve Promoton fabrikaları arasında yapılan görüşmelerle ilgili bir 6. görüşmenin sonucu. Kocaeli Zirve akaryakıt istasyonu satışa çıktı. İsmet Çiğit, Rafet Yıldızlı efsanesi başlıklı bir köşe yazmış değerli izleyiciler. Şimdi yaygın medyaya geçeceğiz ama bir yudum çay. Kendi paramla alıp demlediğim çaydan açtıktan sonra geçiyoruz yaygın medyaya. Dünya Gazetesi. Asenkronize KDV indirimi sanayide sermaye eritiyor. Böyle bir durum var. Yani bu KDV indiriminin asenkronize olduğunu söylüyor Dünya Gazetesi. Hürriyet Gazetesi, İsrail'le doğalgaz köprüsü. Sözcü Gazetesi, bakın yandaş medyada zam yok. Zamlar görülmüyor. Sözcü Gazetesi, marketlerde etiketleri görünce aklımız başımızdan gidiyor. Zam üstüne zamla ilgili, yaşanan zamlarla ilgili bir birinci sayfa yapmış. Ve o birinci sayfada hükümetin yaptığı çalışmayı bu şekilde özetlemiş. Gerçekten Sözcü Gazetesi'nin editörleri, genel yayın yönetmeni, sorumlu yazı işleri müdürü çok iyi çalışmış. Bu konuda güzel bir sayfa yapmışlar. Sabah gazetesine geldik. Hedefimiz Putin ile Zelenski'yi buluşturmak. Tamam, savaşı önlemek için bir çalışma yapmak tamam da ülkenin insanları zam üstüne gelen zamlardan adeta eziliyor. Ramazan'a nasıl giriyor hep birlikte görüyoruz. İftar sofrasını, sahur sofrasını kurmak o kadar zorlaştı ki. Ama biz bu iki lideri Türkiye'de buluşturup dünya lideriymiş gibi kendimizi göstermeye çalışıyoruz. Bir gün gazetesine geldik. Kendini sansürledi. %67 internete zam, %30 şekere zam, %10 ete zam ve %15 pideye zam. Burada <laughs> doğalgaz zammı yok. Doğalgaz zammı da %35 diyelim ve bu şekilde bir zam furyasını Bir Gün Gazetesi manşetine taşımış.
Cumhuriyet Gazetesi, yani o gazete bilmiyor mu Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın ve görüşmelerin olması gerektiğini? En çok barışı isteyen, barış, dünyadaki barışı olmasını isteyen bir gazetecilik anlayışı yapılan Bir Gün Gazetesi ülkenin gündemini birinci sayfasında manşete taşıyor. Cumhuriyet Gazetesi, Erdoğan şahsım politikasını sürdürürken zam üstüne zam geldi üst başlığıyla ekonomistim ısrarının sonucu şeklinde <laughs> bir bölüm. Piyasada yeni zam konuşulurken Limak dağıtım ve satış işini yabancılara bıraktı üst başlığıyla elektrikte kapitülasyon manşetini atmış. Türkiye Gazetesi, 15 yıl özel statü sonra referandum. İstanbul'da özel Kırım sürprizi. İlginç bir durum. Ya Türkiye'de insanlar aç aç. Milliyet Gazetesi, Erdoğan'dan Putin ve Zelenski'ye trafiği. Ana hedef liderler zirvesi. Ya Türkiye'deki insanlar savaş olmadan, kuyruklarda savaş olmadan ucuz bir şey alabilmek için saatlerce bekliyor. Türkiye'deki insanlar Ukrayna'daki gibi zor durumda. Marketlerden alışveriş belki var mağazalarda ve raflarda, alacak bütçeleri yok. Akşam Gazetesi, gelin burada konuşun. Zelenski ve Putin'e davet, görüyor musunuz? Yandaş medyanın nasıl manşetler attığını. Korkusuz Gazetesi, vatandaşı çıldırtan ve hayattan soğutan zamların şiiri çıktı. Üst başlığıyla sık kemeri zam geliyor, gelince de tam geliyor <laughs> şeklinde bir manşet. Karar Gazetesi, Kaşıkçı dosyası kapatılmasın. Bu da ilginç bir manşet. Türk'ün Gazetesi, MHP'li belediyelere Ramazan uyarısı. Yeni Çağ Gazetesi, Akşener'in uyarısı ile yola geldiler. İçişleri Bakanlığı'ndaki polislerin, güvenlik güçlerinin çalışma saatlerinin uzunluğundan kaynaklanan bir uyarıydı. Ve İçişleri Bakanlığı bu işi düzenledi. Milli Gazete, çeyrek asır sonra şeker ithalatı. Evet, ithal ediyoruz. Neden? Şeker fabrikalarını özelleştirdik, sattık. Neden? Şeker pancarı ekimine destek vermedik. Sonra da dışarıdan şeker getireceğiz. Sonra da şekere %30 zam gelecek tabii. Doğal olarak. Posta Gazetesi, doktor bu ne? Evet, sağlıkçıların birbirlerindeki olan kavgası ve bu kavga sonrasında bir meslektaşını yaralamasıyla kaynaklanan bir değerlendirme ve onu yaralamanın içinde olan bir arkadaşını, meslektaşını yaralayan doktor, sağlıkçılara yaşanan şiddete karşı sağlıkçılara silah verelim mantığıyla bir tweet paylaşmış. Bu ne başlığıyla böyle bir haber üretmiş Posta Gazetesi bugün. Evet, haftanın sonuna geldik. Nisan ayının ilk günüydü ve zamlarla uyandık. Zamlarla karşıladığımız bir Nisan ayı ve zamlarla karşılaştığımız ve yine bu ay içerisinde birçok şeye, kaleme zam gelmesi beklenen bir Ramazan ayına başlıyoruz bu akşam ilk teravih ve ilk sahurla.
Öncelikle Ramazanınızı hayırlı olmasını diliyorum. Ve bu süreç içerisinde insanların iftar sofrasını, sahur sofrasını nasıl kuracaklarını gerçekten çok zor oldukları işlerini belirtmek istiyorum. Umarım ve dilerim. Pazartesi günü karşınızda olduğumda çok daha farklı bir haftaya, çok daha farklı bir güne merhaba deriz. Bu haftalık bu kadar. Yarın ve pazar günü dinleneceğiz. Pazartesi günü saat 9'da karşınızda olmak umudu ve dileğiyle bu süreç içerisinde. Kendinize çok iyi bakın. Aman dikkat edin. Covid-19 salgını devam ediyor. Kendinizi koruyun. Pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.